O da neydi? Bir yıldız mı düşmüştü? Dayanamayıp pijamalarıyla pencereden dışarı süzüldü, fenerini alıp sessizce evden çıktı. Ay ışığı yolunu aydınlatırken ormana doğru yürüdü. Ormanın derinliklerine vardığında dev bir meşe ağacının altında parlayan minik bir varlık görmüş. Bu insan boyunda değilmiş ama çok da küçük sayılmazmış. Işıl ışıl parlayan saçları, minik altın kanatları ve parlayan gözleriyle bir yıldız çocuğuymuş bu. Defne korkuyla karışık bir merakla sormuş. "Sen de kimsin?" Yıldız çocuk gülümsemiş. "Benim adım Lira. Yıldızlar Krallığı'ndan geldim. Gökyüzünde önemli bir görevdeydim ama rotamdan saptım ve buraya indim.